Aziz ve çok kıymetli misafirlerimiz, çok kıymetli davetlilerimiz, Kızılcahamam Merkez Kurs ve Okul Talebelerine Yardım Derneği olarak Kızılcahamam'daki Çeltikçi ve Seyhamam'ın yurtlarımızdaki talebelerimiz yararına düzenlemiş olduğumuz, tertip etmiş olduğumuz hayır çarşımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bu tür faaliyetler İslami hizmetlerimizin tekamülü için, gelişmesi için çok önem arz etmektedir. O bakımdan Faaliyetleri desteklemek maksadıyla uzaktan ve yakından el emeği, göz nuru dökerek, yardımlarını esirgemeyerek bizleri destekleyen, bizlere güç veren siz kıymetli misafirlerimize, davetlilerimize, hepinize huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Kaldır biraz, kaldır.
Bu kermeslerde
Değil mi?
Zaman zaman böyle bir ağalık durumu da oluyor. Ama burada bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan, maddi ve manevi destekleriyle bizi yalnız bırakmayan memleketimizin vefa muhtarı olan Kamil Bozan amcamız var. Onun huzurlarınıza gelmesi için ve faaliyetimizin ağası olarak takdim ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Şimdi hep beraber hayır çarşımızın hayırla başlayıp hayırla neticelenmesi için, hayırlı ve bereketli olması için hep beraber bir kurban keseceğiz. Dua yapacağız ve programımızı açmış olacağız. Buyurun. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.